Emniyet teşkilatında çalışmaktayım. Her ay anlaşmalı olduğumuz banka şu kadar miktar promosyon vermekte. Bunu almak helal mi, haram mı? Ayrıca bankanın vermiş olduğu puanla yapılan alışverişler haram mıdır?
Ya eyyühellezine amenuttakullaha ve zerû mâ bakiye miner riba. Yani faizle alakalı Müslümanlar bütün ilişkilerini kesecekler. Alakaları, irtibatları kalmayacak. Ve hallallahu'l bey'a ve harramer riba. Cenab-ı Hak ticareti bütün şubeleriyle meşru kıldı, helal kıldı. Faiz de haram kıldı. Niçin? Orada sömürü var. İnsanlık bugün bu haldeyse arkasında bu tefeciler var, faizciler var. Ülkeler iktisadi olarak bir takım krizlere sürükleniyorsa arkasında yani sömüren bu faizi zihniyet vardır, lobiler vardır, anlayış vardır. Kur'an-ı Kerim kesinlikle bunu yasaklar. Efendimiz Aleyhisselam yasaklar. Peki bu durumda Müslüman bankayla ilişkisi nasıl olacak? Zaruret miktarında olacak. Çalıştığı bir müessese var, kurum var. Bu kardeşimiz emniyette çalışıyor. Oradaki yöneticiler eğer A bankasıyla anlaştılar, bir faizsiz finans kurumuyla anlaşmadılar da bir bankayla onlar anlaştılarsa bu da mecburen maaşını oradan alacak. Peki oradan maaşı alıyor. Onlar da bir promosyon veriyorlar. Tabi oradan kazandığı o faizden bir kısmını promosyon olarak oradaki müşterilerine veriyor banka. Maaşını oradan alanlara veriyor. O paradan kazandığından veriyor netice itibariyle. Peki orada bıraksın mı bu parayı? Bırakmasın. Bırakırsa o zaman bu sömürü sistemine daha fazla katkıda bulunmuş oluyor. Peki alabilir mi? Alacak. Ne yapacak? Kendisi kullanamaz. Faiz parasıdır. Peki hayır olarak verebilir mi? Faiz parasından hayır da olmaz. Ne yapsın? Böyle hayır kurumları var. Onların yetimhaneler yapıyorlar alem İslam'da. Onların binalarında kullanılabilir. Ya da fukahamız mesalih-i amme dediğimiz kamunun genelini istifade etmiş olduğu, genelin yani kamunun istifade ettiği yol gibi, köprü gibi, helal gibi o tür yerlerde kullanılabilir. Artı buradan neler puanlar vesaire veriyorsa aynı şekildedir. Onlardan da istifade edemez. Ama bu tür yerlerde kullanabiliyorsa masalih-i amme dediğimiz yerlerde kullanabilir. Kamu faydasına olan yerlerde kullanır.